Karşıda çalışırken sigara alıyordum. Akşam veriyordum ona.
Veriyordun ha.
He.
Tamam aşkım.
Pazarlık yapamayalım pazarlık yapıyor diyor.
Çayı yap.
Tamam sen burada şimdi Umut yatacaksa içeride yapsana.
Dedim pazarlık
İçerisi az toparlansın ne boş ya.
Mutfak boş. Tamam.
ben şey alacağım. Nargile sigarası alalım.
Bir şey demedim ya. Nereden haberimiz, bizim dedi haberimiz oluyor dedi. Selamımız da işte dedi.
Değil mi?
Makara.
Dayısı oluyor ya onun.
Ha, makara yaptı bir şey demedim. Gırgır yaptı.
He. Tamam.
Gülmüştük de. Ben dedim Allah Allah Umut nargile almaz oradan dedim. Doğukan'dan alırım dedi. Doğukan gibi şey var ya dedim. Samsun Spor'ların şeyleri oluyor ya tribüncüleri dedim. Oradan dedim alır dedim. Ama seni tanıyor o şey onları söylemene gerek yoktu ki.
Oğlum kimseye söylemedim ki amına koyayım.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar.
Nereden?
Ha, o dedi Orhan'ın kayınçosu buradan alıyor dediyse sigarayı.
Yeni gelen, yeni gelen arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Yok eniştem olduğunu biliyor.
Welcome onlar. Evet, welcome.
Ha,
Anladın mı? O da Umut'unla hani aynı koğuşta olduklarını biliyor.
Come on.
ha, ha.
O dayı adam. Demek ki oradan bir muhabbet oldu da sigara.
Bu da
Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun videoları izleyip kanalımızı desteklemeyi unutmayalım lütfen. Herkes hoş geldi. Merhabalar. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Teşekkürler yayınıma destek olduğunuz için. Merhabalar. Merhabalar. Lawson, Tıbırıski, Mılıbırıski, Yeni gelenski. Buyurun, hoş geldiniz. Pilav üstü dönerski. Buyurun. <laughs> Evet, yeni gelen arkadaşlar. Belediye Çetin. Yaşımı sormuşsun kardeşim de yaşımı söylemiyorum. Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Uzun videoları izleyin arkadaşlar. Kanalımda tam 5000 tane videom var. Sizlere zahmet, bana Ahmet. Çağırdık kızları neredeler Osman? Biz Caddebostan, onlar Zeytinburnu bilmem ne. Evet, yeni gelen arkadaşlar sağ olun, hoş geldiniz. Kaynana nerede kanka demiş Onur Kaçar. Kardeşim kaynana içeride, ben balkona atladım yalandan attım kendimi. Ona ben 38 yaşındayım demiş. Ha, iyi Beratcan. Sinirliydi Onur Kaçar aynen. Ben şimdi balkona kaçtım. Ev karışık duruyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Dosti hoş geldin. Yeni gelenler Buse hoş geldin. Aleykümselam.
Sefa Arslan gel şoförü şoförü abicim diyor. Berat Çetin sağ ol. Köylü kızı Nurgül Ha. Külka. Köylü kız hoş geldin. Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Welcome'lar, welcome'lar, welcome'ler, yeni gelenler, beyler bayanlar. Köylü kızı beni tanıdın mı demiş. Nurgül tanıyamadım mı? Senin hayatın çok iyi rahatsın bu. Onur kaçar. Ne yapayım ben kardeşim ya? Aman zengin olsak da aynı bizim hayatımız. Fakir kalsak da aynı. Zaten halkın ünlüsü olmuşum ben. Doğal yaşıyorum. Sade sade bir hayatım var. Evet, yeni gelenler. Hoş geldiniz arkadaşlar. Seni seviyorum. Aşkım benim yazmış Niran'da. Biz de seni seviyoruz. Aşkım, sevgilim. Karı içeride benim. Vallahi kevgirle kafama zert diye vuru, tencereyi kafama hort diye geçirir, ben sana söyleyeyim. Niran. Selam aşkım. Harun Mef yazmış. Allah Allah. Allah Allah. Allahümme salli. Arkadaşlar ne oluyor? Trafik mi karıştı? Hatlar mı karıştı, dolaştı? Bir şeyler oldu. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımı da destekleyin. Hem onu demek istedim demiş. Hah, onu. Hangisi? Onur onu demek istedim derken. Evet, yeni gelenler, baylar bayanlar, trafik mi karıştı, atlar mı karıştı? Aha seni seviyorum yazmış Habibi de. Sağ ol Habibi. Biz de sizleri seviyoruz. Sağ olun. Hoş geldiniz. Hepsi benim sevgilim, hayranlarım. Hepsi benim. Hepsi benim. Onur Koca kanalıma abone olur musunuz demiş. Pamuk abi kalp yapar mısın demiş. Nasıl kalp yapayım kardeşim? Tripod alamadık. Bir elimizde telefon. Bir elimde ayna, bir elimde cımbız. Öyle miydi la o şarkı? Ray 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 ray. Bir elimde ayna, bir elimde bir öteki elimdeki neydi abi? Ray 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 ray. Sana kalır mı bu dünya? Ray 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 ri ri ray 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 ri ri ray. Ray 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 hayırlısı. Aboneyim abone. Bilekleri cebinde. Var mı hanlı tatlısı? Aman hadi hayırlısı. Evet, yeni gelenler. Baylar bayanlar. Merdivenden kayanlar. Nisu, şu an kalp yapacak durumum yok kardeşim. Yaram içeride. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ruhi kim? Harun. Harun, kanalları mı karıştırdın kardeşim? Zaten kalbim ağrıyor bak. Aha burada. Ray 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 ray. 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 Bak orada süpürgeyi fırlatırım kafaya bak. Evlenelim demiş. Kiminle evleniyorsun Harun? Adın Harun yazıyor. Sapık mısın oğlum sen? Adın Harun yazıyor, evlenelim diyor. Kiminle evleniyorsun? Anlamış değiliz. Pro babamız geldi diyor. Vaş. Ömer oyunda diyarı demiş. Ömer YT. Evet, yeni gelenler. <coughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ray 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 ray. Oo, 360, 570, 580'e vurdu gibi. Hadi bak. Ray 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 ray. Dur, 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 dur. Yeni gelenler, baylar bayanlar, balkonda şimdi. Kardeşim seviyorum. Yaz gelince biraz oksijen alalım dedik. Çiçekler de var ya arkada. Daha güzel çiçekli balkonlarda oturacağız nasip olursa. Az daha zamanı var herhalde. Ra ra ray ray ra ray. Akşam gün batıyorken hoşuma gidiyor böyle. Bak burnum tıkalı sabahtan beri. Nefes alamıyorum. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldin. Çiçekler güzel, ben çok seviyorum arkadaşlar. Çiçekleri çok seviyorum. Lazonur hoş geldin. Lazonur o çıkılacak bir soru değil işin içinden. Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. <coughs> Merhaba arkadaşlar. Yeni gelenler, yeni Kemal'lar, yeni Kamal'lar hoş geldiniz. Abi İzmir'endi Temper oraya gönderemem kardeşim. Köyümüzün adı Kötüköy. Evet, yeni gelen arkadaşlar. Yeni gelenler. Hoş geldiniz. Tuğba Nigan, Nurettin Acer. Yeni gelenler, beyler bayanlar, hoş geldiniz. Welcome'lar. Welcome'lar. Hoş geldiniz. Çiçeklerim. Merhabalar. Ra ra ray ray ra ray da ra ri ri ram. Oğlum o nasıl bir köy ismi lan? Manyakmış. Temper. O köyün adını derhal değiştirin. Hoş geldiniz yeni gelenler. Oğlum ben söylerken utanıyorum lan. Sen ayıp ettin. Dümbük. Atın şu temperi. Böyle bir köy ismi mi olur? Atın. Senin de köyünde, yedi köyünde, senin de. Atın. Evet, yeni gelenler. Hoş geldiniz. O nasıl bir köy adı oğlum? Köyün adını derhal değiştirin.
Emir komuta bende. Köyün adını değiştirin. Yeni gelen arkadaşlar. Deniz Rasilo. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Mikey söyle kardeş. Welcome onlar. Mikey iyi olmaya çalışıyoruz ve sen nasılsın? Alarçin Home. Hom hom homa. Hoş geldiniz. Arkadaşlar kanal çok hızlı bir şekilde büyüyor. Yalnız uzun videolar hiç izlenmiyor. Filiz İğneci hoş geldin kardeşim. Görmemişimdir. Kusura bakma bazen arkadaşlar kalabalık çok olursak nasıl her birinize cevap vereyim? Göremediysem kusura bakmayın. Kırılmayın bana, darılmayın. Tamam mı güzellerim? Niye? Kalabalık oluyoruz. Şarkı söylemeye kapılıyoruz. Ondan sonra göremezsek de kimseye kusura bakmasın. Ama ben gördükçe cevap vermeye çalışıyorum. Sevgili arkadaşlar, kardeşler, sevgili ailem, sevgili çiçeklerim. Göremediysem kusura bakmayın. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Abi. Yem. Ezan bitsin göndereceğim. Niye gene güzel kardeşim yayınlarımız. Ha, Filiz yine görmemişimdir kardeşim. Gerçekten görmemişimdir. Yeni gelenler hoş geldiniz. Kardeşim ben herkese cevap veriyorum. Kusura bakma görmediysem. Yemliha köyüne selam olsun arkadaşlar. Ezan bitsin. Öyle konuşacağız. Araba sağ ol, hoş geldin. Ezan bitsin öyle konuşacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, aziz Allah. Arkadaşlar ezan okunuyor. Ezanı okunurken benim bildiğim susulu. Ezan dinlenir değil mi? Ben de ezana saygıdan sustum. Ezanı dinliyoruz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Filiz İnci İğneci kardeşim. Kusura bakma görmemişizdir. Tuğba seni seviyoruz güzel kardeşim. Ben hepinizi seviyorum. Sıkıntı yok zaten de. Siz de beni seviyorsunuz ama bir türlü uzun videoları izleyip desteklemiyorsunuz. Uzun 5000 tane video var. Uzun kısa karışık da. Siz uzunları izlerseniz mutlu oluruz. İzlenmeler gene düştü arkadaşlar. Dilara hoş geldin kardeşim. Susturamazlar Uğur Kırıcı aynen. Evet yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Welcome'lar, welcome'lar. Hoş geldiniz yeni gelenler, baylar bayanlar, tencereden kayanlar. Welcome'lar. Aynen Oğuz Kırıcı. Herhalde yani kardeşim. Türk doğarken askerdir arkadaşlar. Ölene kadar da bu böyledir. Türk her zaman ileri. Sıkıntı yok. Biz vatanımızı hiçbir zaman, yurdumuzu, vatanımızı ne olursa olsun Allah'ın izniyle hiçbir zaman, hiçbir zaman ve hiçbir zaman terk etmeyiz. Sonu ve sonucu ne olursa olsun. Ben zaten memleketimin aşığıyım. Ben memleket Samsun çarşambasız yapamam. Yapamam. Allah korusun. Vatan uğruna her zaman şehadet şerbetine hazırız arkadaşlar. Elhamdülillah. Evet yeni gelenler fazla sakıncalı konuşmadan hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Welcome'lar, welcome'lar. Züleyha diğer misin demiş. Züleyha bekletme ha. Züleyha neredesin ha? Züleyha. Gerçekten. Beyza ne diyorsun anlamadım ki. Araba delisi kardeşim. Masalla video çektim bugün. Şunu Atakum dedi. Oğuzhan Kırıcı. Ben evden dışarı çıkamıyorum kardeşim. Evet yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Bilgi hoş geldin.
Mustafa der. Mustafa hoş geldin kardeşim. Aynen, çarşambalı bir hayat felsefesidir. Çarşamba bir değişik yerdir. Havası suyu, günü doğası, tavası tenceresi başkadır. Adamı sert, yüreği merttir. Yeni gelenler cömerttir. Haydi bakalım. Hoş geldiniz. Welcome onlar. Abi ben Kürt'üm ama Türkiye'de yaşıyorum. Türkleri çok seviyorum diyor. Kardeşim Türk Kürt aynı zaten. Welcome on. Musti yarın yakın yerlerde yörüngeden çıktık galiba Musti. Aynen. Irmak var. Irmağın yanında inekler var. İnekler möğler, insanlar böğler. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Yeni gelenler, damatlar neredeler acaba? Hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün geç kaldık arkadaşlar yayın açmaya. Çünkü masalı gezdirdik biliyorsunuz. Aşağıda masalın park saatini yakaladık. Gene parka gittik. Aleykümselam Yeliz Öztürk. Merhabalar arkadaşlar. Kalp yapamıyorum arkadaşlar şu an. Birazdan içeriye geçeceğim. O zaman yaparım. Miraç hoş geldin. Evet, yeni gelen arkadaşlar. Yeni gelenler. Hatice Ateş. Kalp yapar mısın abi diye. Kalp yapamıyorum. Şu an bak telefonu tutuyorum. Bura bir kalp. Ha burada iki kalp. Birleştirdik gitti. <laughs> Aynen. <laughs> Mustafa bugün yörüngeden ayrıldık. Evet. Yaklaşan bir cisim geliyor Arif. <laughs> Arif bizim kanalı izlerse mahveder bizi. Evet, yeni gelen arkadaşlar. Arif yoktu. Arif'i yanlışlıkla kaçırdık ağzımızdan. Arif diye bir şey yok. Sadece yaklaşan bir cisim var. Yörüngeyi kaybettik. Yörüngeden çıktık bugün. Yeni gelenler, baylar bayanlar. Haydi bakalım. Günlük 1 milyona gidiyoruz arkadaşlar. Hedefimiz günlük 1 milyon. 1 milyon izlenim, 1 milyon paylaşım, 1 milyon canlı yayın arkadaşlar. Günlük 1 milyon. Yok. Topu 1 milyon. Yok. Topluluğu 1 milyon. Aynen. Arif bizi boyar. Arif'i karıştırmıyoruz abi. Yörüngeye yaklaşıyor. Doğru. Ama işin içinde Arif yok. Ben seviyorum yörünge işini. Ara sıra yörüngeden çıktık galiba diyorum. Yani Arif marif yok. Biz onu seviyoruz. Evet. Selam aşko demiş Nergis. Aleyküm selam ko. Nergis ko. Bak bekarlar var ko. Ben evli ko. Hoş geldiniz. Yeni gelenler, baylar bayanlar. Tencere tava özel hareket ekibi. Nerede bu bizim tencereciler? Tencere kapak özel tim hareket neredesiniz? Geliyorlar. Abi seni çok seviyorum diyor. Teşekkürler güzel kardeşim. Ben de herkesleri çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum. Abi masal gibi bir kızın olduğu için çok şanslısın demiş Yeliz. Evet, masal mı şanslı, ben mi şanslıyım? Bilmiyoruz. Karışık şu an. İkimiz de şanslıyız. Görüyorsun canlı yayınların 17 arasında 68 kişiye kadar yükselmiş diyor. Evet kardeşim, hamburger. 68'e kadar çıkıyor kardeşim yayınlarım artık. 68. <laughs> Yeni gelen arkadaşlar, welcome'lar, welcome'lar, yeni gelenler. Tencere tava ekibi. Nerede bunlar? Kalp yaptı. Ya bir elimle telefonu tutuyorum şu anda. Nasıl kalp yapayım? Bir şey de bulamadım arkasına yaslamaya. Yani balkona yalandan açtım arkadaşlar yayın. Hem bir nefes alayım dedim. Hem biraz bir özleyenler bir görsün dedik yani. Adam görsün dedik. Ulan neden benim çocuğumun flütü yok ulan? 70 rakıyı koymuş masaya İbrahim Tatlıses. Benim çocuğumun neden flütü yok ulan diyor ya. 70'lik rakı şeyden flütten pahalı arası satayım. Orada para buluyor ama flüte bulamıyor. Değişiklik isimler var. Var var. Tereddüt etme Mustafa. Yörüngeli insanlar bunlar. Bunlar yörüngeyi kaybetmemiş daha. Buradan var mı arkadaşlar? Tuz ruhu. Sen kardeşim yörüngeden çıktın artık. Yörünge. Dolayısıyla kevgirle. Hah. Bir daha bir şey derse hep yörüngeden yok et kardeşim bunu. <laughs> Yaklaşan bir... <laughs> Gülmekten söyleyemiyorum arkadaşlar. Yaklaşan bir cisim var. Yörüngeden tuz ruhu çıktı arkadaşlar. Neden kanalımıza tecavüz ettin evladım? Neden? Tahsilat defterim bak dürüldü. Mustafa Erkis süslen demiş. Neden bizim kanalımıza tecavüz ettin canım evladım? Bak sen de yörüngeden yok oldun. Olsun olsun. Mustafa. Yörüngeden kayboldular bak. Biz uzayın derinliklerine yolcu ediyorduk. Kanalda hakaret edenleri. Şimdi yörünge. Evet arkadaşlar, yörüngeden bir arkadaşımız kazayla gene kanal şehidi verdik arkadaşlar. Kanalda maalesef. Betül Kişmir, teşekkürler. Sen nasılsın? Evet, yeni gelenler. Yolun sağından gidip de cüzdan bulanlar neredeler? Yörüngeyi şaşırıp da uzayın boşluklarına giden kanalımıza atıp tutanlar nerede? Neredeler? Bizi kanalımızın en büyük destekçileri nerede? Evet, Osman nerede Osman? Çağırdık kızları neredeler Osman? Biz Beşiktaş'tayız, onlar Caddeboş'ta. Aha, biri aşağıdan bağırmaya başladı.
Atak yaptı gene bizim piyan camdan. Bizim piyan camdan akıllı olun bak. Kevgiri alıp gelir kayınpeder. Boyahanede de. Aynen. Aynen Musti. Boyahanedeler. Yani arkadaşlar kayınpeder bak camdan atak yapmaya başladı. Yavaş yavaş insanlar için. Aşık çal bu gece demiş.
Mutfak boşaldı, geç oraya.
Tamam şey yap.
Hı.
Benim çayımı hazır et. Atımı getir. Atımı getirin. Tıgırık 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 tıgırık. Masen nerede? Gene eline kıstırdı. Allah'ım. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Ben şimdi çayımı içiyorum. Aldım. Okumu çektim. Ve okumuzu mızrağımızı kaldırdık. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Mızrağımızı çektik. Yayımızı aha da böyle ettik. Neden çıktı? Çiğdem hoş geldin. Evet, yeni gelenler. Abi İstanbul orası diyor. Evet kardeşim burası Küçük İstanbul. Mahallenin semt abisiyim. Hoş geldiniz. 2 saatten beri kalp kalp diyenler, başımın etini yiyenler. Alın size kalp. Yörüngeden çıktık artık. Uzayın farklı boyutlarına doğru devam ediyoruz.
Hemen çıktı.
Küllük versen bana bak orada. Evet yeni gelenler. Kim geldi?
Hatice teyze geldi şekil almaya da şey çikolata şeker getirdi.
Ha.
Hatice teyzem geldi deyince köşe köşe geliyor.
Vay. Bana da getirsinler. Aha kalp yörüngeyi kaybetti.
Ama sana
Ne o çikolata mı?
yiyecek misin?
Birazdan yerim bırak canım. Var mı çocuğun başka çikolatası?
Var.
Tatlı var zaten. Tatlı mı yemesinler? Ben gece
İki hepsini yemem. Bir tanesi.
bir tane zaten bir tane.
Ay yarısını ye bunun.
Niye ki?
Yarısı.
Bakarız.
Bakarız değil mi?
Hoş geldiniz.
Bana tatlı.
Yörüngeden çıktık bu akşam. Arkadaşlar hoş geldiniz. Derdim ki bizim evin halleri arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Başım alıp amanın ceyran yaptı kapı. Derdimi kimlere desem yani nereye vay vay, alın size kalp. Bak son kalp benim. Yörüngeden çık. Ya Şakil de tutmaz. Ben size hoş geldiniz. Welcome'lar, yeni gelinler, yeni damatlar. <laughs> Ha ya Mustafa. Allah Allah. Olmaz olur mu canım? Dur bakalım. <clears throat> Moderatör olarak ekleyelim. Aha da sana mod. Evet arkadaşlar.
Mustafa Şahin. Mustafa Demirel'de de biz Şahin koyduk. Hızlı silah. Gene dilim sürtüş. Hızlı silahşördür arkadaşlar. Akıl açık geziyor bu adam. Ona göre dikkat edin bak. Ben size söyleyeyim. Sonra demedi demeyin. Mustafa hızlı kovboylardan arkadaşlar. Ben de biraz gideceğim zaten. Abi Hatice değil. Kalite koptu. Ha abi yayına yenile. Ha ha. Anladım anladım. Edobesi. Rosliva. Hoş geldin kardeşim. Ben de bize ok yok mu anladım. Sakin olun, moderatör oldum diyor. Aynen. Sakin olun, heyecan yapmayın arkadaşlar. Hızlı kovboy Mustafa Demirel sizi Atinoski yapacak. Arkadaşlar. Bir de yandaş Arif'i var bunun. Arif'i görseniz zaten bitirim Arif. Mızraklı kovboy o da. Ekip kalabalıklaşıyor arkadaşlar. Bakın ben size söyleyeyim. Gün geçtikçe ekip büyüyor. Aynen. Zaten bizim firmada var 5000 kişi arkadaşlar. Yavaş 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 ekip geliyor. Rezil olduk anasını satayım. Keşke söylemeseydim. Arif az ama öz diyor. Aynen. Arif az ama öz. Yeter, herkese yeter. Daldan dala uçuyor. Çevik, atik, mızrak elinde geziyor sürekli. Sürekli akarlarda mızrakla böyle sokuyor sağa sola böyle. Böyle sokuyor. Valla size de sokar rahat durmayana. Sokar biliyorsunuz. Onun mızraklı gezmesi çok komik. Elimizde mızrak, götümüzde yaprak dolaşıyoruz iş yerinde. Yeni gelenler. Evet. Hoş geldiniz. Heh, olur Edolosi. Olur, olur, olur. Mustafa abim de iş arkadaşım. Tanış. Edolosi Almanya'da. Musti. Almanya'da güzel bir kardeşimiz. Da link at dedim ben sana. Link atmayı artık öğren, şu kalem işaretine bas. Aynen, o kadar da açıkta değiliz, doğru. Ben Arif'le kendim için dedim. Mustafa Aşçı. Ha Eren Aşçı. Welcome on. Ben diyorum bir boşluk var burada. <laughs> Yörüngede bir boşluk var, o da doldu. <laughs> Hoş geldin kardeşim. Evet, yeni gelenler. Welcome'lar. İsmail dedim. Züleyha diyer misin? Züleyha'cığım hoş geldin kardeşim. Merhaba. Aha Glazer geldi. Glazer. Sevgiler arkadaşlar herkese demiş. Hoş geldin Glazer. Evet. Arkadaşlar. O da Almanya'da. Kamera bende kötü diyor. Ha. Senin kameradan olabilir. Yayını yenile tekrar gir. Eren. Çeker misin diye. Nah kalmadı artık. Taze bitti.
Oldu Eda diyor. 50. ben. Aa, Mustafa Demirel. Mustafa kardeşimiz hızlıdır çok. Hemen abone olur. Hoş geldiniz arkadaşlar. Eren yayını yenile, tekrar gir çık. 50 oluyordun sen, unuttun herhalde. Hoş geldiniz yeni gelenler. Welcome'lar. Evet, 30. dakikada yayını tekrardan yeniliyoruz arkadaşlar. Aynen aynen. Eda Mustafa abin yabancı değil kardeşim. Olmadı diyor. Hangisi olmadı? Neden kötü sende? Yayın bayağı net ya. Şu an en iyi yayınları yapıyoruz. Canlı yani. Canlı ve net. Senin markası neydi telefonun? Kullanıyorsun. Bizimki de fakirdi. Biz bunu 36 ay taksidiyle aldık. Daha borcu bitmedi. Daha iki taksit mi ne ödedik? 22 milyarlık telefonu 42 milyar aldık. Yeni gelenler hoş geldiniz. En iyisi hep iyisi diyor. Aynen. Bu. Görüntü ve ses gelen her telefon en iyisi arkadaşlar. Şimdi yayını yeniden yenileyecek. Öldü mü kedicik diyor. Hangisi Gluizer? İnternet çekmiyordur arkadaşlar. Kablolu internetimizde sorun var. Yayını yeniliyoruz. Tekrardan yörüngeye ışınlanıyoruz arkadaşlar. Geliyorum.